Evet, One More bantımızın tanıtımını Cemal hocamıza e, deneme yapacağız şimdi. E, gücünü, enerjisini herkes görsün burada. Bunda bulunan enerjiler, vitaminler, mineraller, transdermal dalga teknolojisi şu an Cemal hocama uygulayacağız. Evet. Sayın hocam şu şekilde bir uygulama yapacağız. Ayağın V şeklinde yap. Bu güç denemesi bantın size vermiş olduğu gücü bakacağız. Yani var mı böyle bir güç, yok mu? Bunda enerji var. Boyun enerji var yani. Dik dur hocam. Buraya bir gücümüzü uygulayacağız. Bastıracağım ben buraya. Bastırıyorum. İster istemez eğiliyorsun bak. Bak. Görüyor musun? Yay gibi geliyorsun. Ama şu bantımızı bak olayı bitiriyor bu.
Hocam bakacağız, dur.
Bantımızı şuraya aynı elbisenin altında ama yine tavırya da geçiyor yani. Tekrar yapalım. Enerji şu an geçti mi bakalım. Evet, bastırıyorum, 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 daha bastırıyorum, daha bastıracağım, yıkamıyorum. Gel Alaaddin Bey.
Hocam numara yapıyorsun değil mi?
İkimiz birlikte bakalım.
Yok.
Şunu tut.
Vallahi.
Evet haydi.
Gel. Haydi bakalım.
Cemal.
Hadi hadi.
Haydi bakalım. Haydi bakalım Alaaddin Bey. Haydi bakalım. Mümkünatı yok.
Yok ya vallahi robot olmuş ya.
Çivi gibi olmuşsun maşallah.
Abi yok.
Atatürk
Ben
Bak şimdi
büstü gibi ya.
yapmıyorum.
alıyorum. Bak şu an alıyorum.
Şimdi bastım bakayım.
Bantımızı alıyorum. Tekrar. Tekrar bakalım. Şimdi tek tek yedi.
Yok ikimiz.
Tek gidiyor şimdi.
Tek tek tek
Bantı aldık ya.
Ha tek yetiyor mi?
gidiyormuş.
Tek gidiyor bak şimdi.
Yardım ihtiyacı varsa biz burada.
Tekrar enerji ne oldu?
Sen de deneyeceksin, sen de sen de.
Gitti.
Yok ben ne yapayım? Aynı doğru
Enerji gitti.
Bak bak bak.
yani.
Bak. Bak şimdi bak.
Gel gel.
Bak enerji ne oldu? Gitti.
Şaka falan değil ya.
Yok bu doğru canım.
Aynı bu şekilde.
İstersen sen de deneyebilirsin.
Ya, ya denedi ya zaten ya.
Aynı bu şekilde. Denedik. Alaaddin Bey'e de denedik.
Gerçekten
Denedi ya.
İşte bantımız bu şekilde enerji verirse iş yapar mı?
ben şimdi ne yapıyor bu yani yapar bu.
Yapar. Bel fıtığı, boyun fıtığı, migren, şeker, tansiyon, kolesterol. Bak bir tane arkadaşımız vardı.